Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Son videoda sıfırdan Spring Boot projesi oluşturmuştuk. seksen seksen bir portunda run etmiştik. Bu videoda servisleri yazmaya başlayacağız arkadaşlar. Spring Boot uygulamasının içerisinde işletmeye başlayacağız. RestController, RequestMapping, PostMapping, GetMapping gibi anotasyonların kullanımlarını göstereceğim. Hazırsak başlayalım. Arkadaşlar, User App kapsamında uygulayacağımız, kullanacağımız D T O'yu önce oluşturalım. Daha sonrasında hep bu D T O üstünden gideceğiz. Gelip model paketi altında user D T O'mu oluşturacağım arkadaşlar. Field'larımız I D olsun, first name olsun, bir de last name olsun arkadaşlar. Java'nın yeni versiyonuyla birlikte record da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben getter setter'larını oluşturup devam edeceğim hızlıca. D T O'muzu oluşturduk arkadaşlar. Şimdi buna yönelik bir senaryo kuralım. Arkadaşlar, her zaman Spring Boot projelerinde veya REST A P I mantığında bir giriş noktası vardır. O giriş noktası network'e açılan, interaction'a açılan noktadır. Biz ona controller diyoruz. Gelip controller class'ımı oluşturuyorum arkadaşlar. Com Ahmet Arabacı Spring Boot controller diyorum. Adına da user controller diyelim. Arkadaşlar, class'ımın controller olduğunu belirtmem için ben bunu gelip REST controller'la işaretlemek zorundayım. Bu benim Spring Boot uygulamamın dışarı network'e açılan kapısı olduğu anlamına geliyor. Sonrasında gelip bunun hangi U R L ile map edeceğini belirtmek için request mapping ile bir de route U R L veriyorum. Diyorum ki user. User oluşturalım arkadaşlar. Bir de select user oluşturalım. Mesela public string create user gibi bir function'ımız olsun. Buna user D T O'muzu verelim. Bir de benzer şekilde public string select user diyelim. Bu da bir I D değeri alsın, onu dönsün. Şimdi gelip içini işletelim arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey yapalım. Bir try catch bloğu açalım. Try catch diyelim. Burada direkt log basalım. Logger'ımızı oluşturalım. Private static final self origin'den bir logger alıyorum arkadaşlar. Logger factory diyorum. Get logger diyorum. User controller class diyorum. Self origin'i import diyorum arkadaşlar. Gelip exception tarafında bir log basalım. Diyelim ki Logger nokta error string formatta nasıl bir şey verelim? Diyelim ki exception occurred while creating user gibi bir mesaj basalım arkadaşlar. Burada da mesajın detayında mesajı taşısın. Böyle bir şey yapalım. Diğer tarafta da success log bassın. Bunda da ne diyelim? Create user OK diyelim arkadaşlar. Burada da gelen isteğin bilgilerini basalım. Business çok önemli değil. Burada amacım Spring Boot usage'ı anlamak. Siz kendi örneklerinizi implement edebilirsiniz arkadaşlar. Last name diyorum. Burada da user nokta get I D veriyorum. User nokta get first name veriyorum. User nokta get last name veriyorum arkadaşlar. Okey. Burada bu log'u bastıktan sonra mesajı da direkt return edebiliriz arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Burada da exception oluşursa exception mesajı return etsin. Create'i oluşturduk. Bunu kopyalıyorum arkadaşlar. Select için de benzerini yapacağım. Select için de select user OK diyelim. Buradaki mesajı tabi sadece user I D alacak şekilde şimdilik düzenleyeceğim. Çünkü user input'unu geçmiyorum. Okey. Şu anda arkadaşlar biz controller'ımızı oluşturduk. Ama buradaki fonksiyonlarımızın hangi U R L'lere map edeceğini vermedik. Bunu vermek için arkadaşlar genelde create işlemlerinde bir request body payload yollama işlemlerinde PostMapping kullanılır. Bunun için Spring Boot'ta PostMapping anotasyonunu kullanıyoruz ve direkt parantez içine U R L'imizi veriyoruz. Buna create user diyelim arkadaşlar. Select user tarafına da at GetMapping diyelim. Bu da H T T P metotlarından get'i e, kullanacağı anlamına geliyor. Buna da select user diyelim.
İşlemimiz şu anda tamam arkadaşlar. Biz ne yaptık? Geldik, bir user D T O oluşturduk. User D T O'da I D, first name, last name field'larımızı koyduk. Sonrasında geldik, controller'ımızı oluşturduk. Dışarı açılan REST A P I kapımız bu class olacak dedik. E, slash user slash create user'a H T T P post e, mapping'ine verdik. Slash user slash select user U R L'ine de H T T P get erişimini açmış olduk arkadaşlar. Şu anda herhangi bir business işletmiyoruz. Sadece erişim testi yapacağız. Burada arkadaşlar, path variable'dan geçeceğim için select user'ımı at path variable'la işaretlemem lazım. İçine I D veriyorum. Ben U R L'imde I D diye bir kısım yollayacağım diyorum. Daha doğrusu bir field yollayacağım diyorum. Bunu I D olarak gel Java'ya map et diyorum. Spring Boot'a map et diyorum arkadaşlar bu tanımla. PathVariable kullanımıyla. Peki create user tarafında ne yapacağız? Create user'da da user D T O'mu request payload'dan, e, body'den alabilmem için gelip arkadaşlar önüne request body anotasyonunu ekliyorum. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar işlemimiz tamamlanıyor. Gelip Postman collection'ımızı oluşturabiliriz. Postman'i açıyorum. Gelip collection'ımızı hazırlayalım. New diyorum. Collection diyorum. Adına Spring Boot User App diyeyim arkadaşlar. Ben add request diyorum. Adı select user olsun. U R L'ime H T T P localhost şuradaki tanımı alabilirim arkadaşlar. Select user diyorum. Arkadaşlar, H T T P metodu get'ti bunun. Dolayısıyla buradan input vereceğim. Mesela iki diyebilirim şu şekilde. Bir de bunun create user versiyonunu oluşturalım. Add request diyorum. Post diyorum arkadaşlar. Adı create user olsun. H T T P localhost user create user diyorum. Arkadaşlar, şu anda Postman collection'ımı da oluşturdum. E, create'in body'sini de hazırlayalım. Raw data'da JSON geçeceğim dedik. I D iki olsun. First name'im Ahmet olsun. Last name'im Arabacı olsun arkadaşlar. Şu anda hem select user'ım hem de create user'ım hazır arkadaşlar. Test etmek için uygulamama geliyorum. Tekrardan bir stop start veriyorum. Tüm değişikliklerim yansıdığından tekrar bir emin olalım.
Şimdi gelip arkadaşlar select user'a istek attığımda, ben iki için bir istek attığımda send diyorum arkadaşlar. Bana gördüğünüz gibi select user OK, user I D iki döndü. Create user yaptığım zaman arkadaşlar, mesela I D iki, first name Ahmet, last name Arabacı body'siyle yolladığım zaman send dediğimde arkadaşlar create user OK, user I D iki, first name, last name'i başarılı bir şekilde bastı. Arkadaşlar, ne yapmış olduk biz? User controller class'ımızı oluşturduk. Bu class'ımızdaki fonksiyonlara U R L mapping'ini verdik. Slash user, slash create user, slash user, slash select user, slash I D şeklinde. Ve sonrasında içeride business'ını işlettik ve return ettik. Tabii ki bu giriş noktasında yapacağımız işlemdi. Biz gelip kodumuzu controller layer'da yazmayacağız. Servis katmanı, e, data katmanını vesaire oluşturacağız bir sonraki videoda. Ama temel manada Spring Boot e, uygulamasında bir A P I nasıl geliştirilir? RequestMapping, PostMapping, GetMapping kullanımı, RestController kullanımı, RequestBody, PathVariable kullanımı e, nedir? Bunu bu videoda görmüş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda bu yazdığımız kodları servis layer'a çekeceğiz ve AutoWire anotasyonu kullanımını işleyeceğiz arkadaşlar, ele alacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.